Herkese merhaba. Ben Mehmet Yiğit Çelik.
This is my story of returning home
Sizlere Orhan Veli Kanık'ın Anlatamıyorum adlı şiirini okuyacağım.
to the land of the eternal spring,
Anlatamıyorum.
a la tierra de mis raíces.
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum, anlatamıyorum.